Ah, sonunda artık buradan çıkabildim ya. Günlerdir buradayım. Artık İlayda geri döndü. Nerede bu Efe abişim ya? İnsan bir gelir. Burada ölmüşüm. Kimse yanımda değil. Yazıklar olsun size. Aile gibi yazıklar olsun size. Lan bu ne ya? Buradan gidilmiyor ya. Şöyle atlayayım atlayayım gideyim. Heh, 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 heh.
Arda, İlayda'nın mezarına gidelim bugün. Vallahi var ya kaç gündür gidemiyoruz. Moralim çok bozuk. <laughs> Gidelim de mezarına. <laughs> Ağlayacağım birazdan, dayanamıyorum yemin ederim ya.
Vallahi yani.
Allah Allah.
İlayda kardeşim benim.
Evet vallahi var ya o kadar üzülüyorum ki. Yemin ederim. O, onu o kadar çok...
Selamünaleyküm.
Arda. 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 Arda.
Abi ne yapıyorsunuz oğlum? Siz iyi misiniz? Niye gittiğiniz yoksunuz?
Ay, sen sen ölmüştün.
Konuşsana Arda.
Sen, ben senin seni seni mezara gelsene oğlum Arda.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Seni mezara biz koyduk yani. Mezara e, biz gömdük seni.
Efe bu gerçek mi?
Gerçek herhalde. Arda gel beni cimcikle. Cimciklesene.
Cimcikle diyor. Arda cimcikle diyor. Cimcikle.
Ha, ha. Ee, tamam canım dayanıyor. Demek ki lan bu gerçek.
Lan gel.
İlayda!
Bir dakika. Bir dakika.
Benim minik patatesim.
Aa, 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 rahat bırakın, rahat bırakın, rahat bırakın.
Sen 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 seni savaş öldürmüştü.
Kim? Beni Savaş mı öldürdü? Vay hain.
Evet seni savaş öldürdü sonra.
Biz onu öldürdük, merak etme.
Sonra biz de onu öldürdük.
Vay hain. Neyse. E, öldü mü şu an Savaş?
Evet savaş öldü. Of.
Çok güzel. İntikam almanıza sevindim. Aferin. Eğitim, eğitim gibi yaptınız değil mi?
Oğlum ne diyorsun Allah Allah ya. Allah Allah.
Hop. Neyse Arda, sen eşekliğinden ödün veriyorsun galiba. Bir anır bakayım.
Yok İlayda. Ya mezardan yeni çıkmışsın dediğin şeye bak.
Evet ya Allah Allah. Mezardan daha yeni çıkmışsın. Yok ana yok şöyle yok. Hiç yakışıyor mu sana?
Neyse abi ben mezardayken ufak bir ameliyat geçirdim.
Ya anırmam mezarı.
Yani birazcık dinleneceğim. Ha bu arada adayla konuştum. Bir üç dört dakika işleri dolurmuş, haberin olsun.
Adana ha. Ulan ya.
Haberin olsun.
Var ya Arda. O kadar çok heyecanlandım ki şu gelecek diye. Heyecandan altıma işeyeceğim yani.
İşeyeceksin değil, işemişsin bile Efe.
İşemiş miyim? Allah. Allah'ım yarabbim. Dur ben hemen bir gideyim üstümü değiştireyim. Arkadaşlar şöyle hemen gidelim üstümüzü değiştirelim. Hop. Arkadaşlar üstümü değiştirdim yani. Arda! Oğlum ne yapıyorsun burada?
Ha? Yemek bakıyorum. Aha.
Yemek mi bakıyorsun? Acıktın mı? Aa, Ada ne yapıyorsun?
Efe abi sen ne yapıyorsun ya? Ben geldim, hoş geldiniz. Arkadaşlar beni özlediniz mi? Valla ben sizi çok özledim. <laughs> Efe abi ben çok acıktım ya. Dışarıda yemek yiyelim mi?
Dışarıda yemek yiyelim mi? Arda da acıkmış zaten. Ya hadi yiyelim yani, tamam. Arkadaşlar gelin gidelim yiyelim yani.
Efe bir şey soracağım.
Efe abi benim yokluğumda ne yapıyorsunuz?
Heh sor Arda.
Efe bu kimdi ya?
Benim küçük kız kardeşim.
Ha tamam tamam.
Heh, tamam. Arkadaşlar Ada senin yokluğunda ne yapalım ya? İlayda bir ölmüştü. Sonra geri döndü ama ameliyat geçirdiği için yani yatıyor.
Ölmüş müydü? İlayda ablası nasıl ölmüştü ya? Allah Allah. Tövbe estağfurullah tövbe. E, e, sonra nasıl döndü peki? Ölen insanlar geri canlanabiliyor mu?
Yani biz de canlanamıyoruz zannediyorduk ama İlayda canlandı. Bilmiyorum ki nasıl canlandı.
İlayda maymun olduğu için her şeyi yapar.
Evet, şempanze gücünü kullandı İlayda, canlandı yani. Helal olsun. İlayda gibi güçlü insanlar lazım. Evet, yemekler de gelmiş bulunmakta. Haydi hayırlı uğurlu olsun, yemeklerinizi yiyin yani.
Oh.
Oh, vallahi var ya karnım fena doydu ha Arda.
Efe ben doymadım ya.
Nasıl doymadın? Nasıl doymadın oğlum?
Vallahi doymadım.
Oğlum sen ne, ne tür bir ayısın ya? Allah Allah, nasıl doymuyorsun? Koskocaman büyük boy pizza yedin.
Hmm, oh.
Lan ne yapıyorsun? Niye yedin masayı?
Güzel gözükmüştü. Kek gibi gözüktü.
Kek gibi mi gözüktü? Oğlum Ada sana yeni pizza almıştı. Sen niye masayı yedin ya?
Oh.
Allah'ım böyle bir eşek olabilir mi arkadaşlar ya? Bu yani başka büyük bir... Sen yani eşeklikte...
Abi başka yemek yok mu?
Yok kardeşim başka yemek. Ne? Allah Allah, hepsini yedin ya. Bütün pizzaları yedin.
Ne demek başka yemek yok?
Bayağı yok kardeşim ya. Allah Allah.
Ne demek başka yemek yok abi?
Aa, aa, aa.
Lan Arda ne yapıyorsun Arda? Manyak mısın oğlum sen? Deli. Yürü şuradan. Pardon kusura bakmayın. O oyuncaktı oyuncaktı. Lan Arda eşeği beş kulak eşeği seni. Sen ne yaptın az evvel?
Ne?
Niye millete silah çekiyorsun oğlum?
Bu yeniliyor mu?
Hayır yenilmiyor, sen delirdin oğlum. Allah Allah. Ne yapıyorsun Ada? Tövbe estağfurullah tövbe. Yürü Arda yürü. Çık dışarı çık. Allah seni kahretmesin. Allah'ım yarabbim ya.
Ben uyuyacağım ya. Çok uykum geldi.
Uyuyacak mısın? Uyku muyku yok. Uyku muyku yok. Allah Allah. Arkadaşlar delirmiş bu ya. Lan oğlum ne yapıyorsun? Deli manyak. Arda. Konuş.
Vallahi açıklan kafam dönüyor.
Açlıktan kafan mı dönüyor?
Bayılacağım herhalde.
Bayla. Allah Ada ne yapıyorsun Ada?
Aa, aa, aa.
Delirdin mi?
Arda yeter artık ya. Kendine gel. Her şeyi yiyorsun. Delirme artık ya. Allah Allah ya. Bu ne kadar büyük bir açlık. Eşek misin sen, delirdin mi?
Eşeğim evet. Nerede bildin?
<laughs> Tövbe estağfurullah tövbe ya. Ya saçmalama, yeme artık bir şey ya. Allah Allah. Her şeyi yedin. Yeter. Bir köpekleri yemedin kaldı.
Evet.
Aa iyi hatırlattın.
Lan oğlum sakın ha, delirdin mi? Allah seni çiğ çiğ yerim Arda, pişiririm ha.
Tamam hadi bilgisayar oynayalım.
Allah Allah ya.
Eee adacığım, sen ne yaptın yoklukta ya, Allah Allah.
Efe abi bence çok para kazandım ya. Çok iyi işler basardım yani. on milyon dolarlık bak kazandım. on milyon dolar. Yok on milyon dolar değildi pardon. on bin dolardı, on bin dolar. on bin dolar kazandım yani. Ben de bunlara gidip bankaya yatıracağım şimdi. Bankaya yatırıp çok güzel mutlu mutlu paramı ee, geliştireceğim. Woohoo!
E, paranı bankaya yatıracaksın da paranı niye dağıtıyorsun buralara? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar o zaman biz de adaya bir şaka yapalım. Arda. Arda. Kalk oğlum kalk, eşyalı beş kulak.
Ah,
Adaya bir şaka yapacağız. Bankadan adanın paralarını çalacağız, tamam mı?
İşte bu o paralarla yemek alabiliriz.
Allah'ım yarabbim, aklı fikri yemek bunun. Oğlum sen nasıl bir aç ayısın ya? Sen eşek değil ayı olmalıymışsın.
Bence de. Hadi gidelim.
Hadi gidelim, Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar delirmiş bu ya, yemin ederim var ya bu kadar açlık görmedim ben ya. Bu kadar böyle yani bir insan aç olabilir mi ya? Neyse gidelim paraları. Hop bili bip bili bip bili hop. Hop bili bip bili hop bili bip. Hop bili bip bili. Nereye koymuş bu paraları? Aşağı koymuş. Aşağıda paralar. Tık tırık tırık tırık. Heh, burada sanırım. Evet, alanın paralarını çaldık. Tamamdır. Hadi bakalım. Gel şimdi çıkalım. Sabah adayı paralar yok diye arattıracağız. Yürü yürü yürü. Yürü gel buraya gel. Gel eşyalı beş kulak. Lan oğlum bu silah sevdası ne böyle ya? Sen niye sıkıyorsun?
Silah mı? Ne silah?
Silah sesi duydum ben.
Hayır, kapıyı kapat.
Eller yukarı, eller yukarı, eller yukarı, polis, polis.
Lan ne polisi ya? Ne oluyor ya?
Lan ne oluyor?
Ne polisi ya?
Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri.
Aa köpek polis. Abi.
Sizi gördüm. Bankaya girdiniz, bütün paraları çaldınız. Yürüyün hapishaneye.
Abi o biz kız kardeşimizin paralarını çaldık ya, trollemek için ona.
Çaldın mı? Kardeşim çaldın. Doğru mu? Bak hatta sen kendin söyledin.
Abi bak çaldık değil.
Yürü.
Bek çaldık değil benim dinle.
Yürüyün, yürüyün.
Trollemek için.
Bekle abi bak.
Abicim trollemek için ya, vallahi Allah.
Abicim çaldık ama ödünç çaldık.
E bundan haberi var mı sizin kız kardeşinizin?
Evet ödünç çaldık. Neyin? Ya yok işte onu kandıracağız, trolleyeceğiz ya.
De, yürüyün, çalmışız, yürüyün hapishaneye, yürüyün.
Lan
Ya
Yürüyün.
Allah'ım ya Rabbim ya
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yürüyün.
Resulullah ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Abicim trolledik.
Gerekli ifadeyi avukatınıza verirsiniz. Yürüyün. Hadi susun.
Ay senin avukatına başlayacağım şimdi ya. Abicim delirdin mi sen ya?
Ya kardeşim ben hırsızlık yaparken gördüm mü gördüm. Ve parasını aldığınız şahsın haberi yok. Ya bu mantıken hırsızlığa giriyor.
Ya şahıs dediğim benim küçük kız kardeşim.
Haberi yok ama ne olursa olsun şahıs mahıs, insan mı insan.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya Resulullah ya Rabbim ya Resulullah ya. Ne kadar değişik bir adamsın. Kapıyı da kapatmadın ki. Köpek polis. Avla bakayım.
Hadi gidiyorum ben, bay bay.
Hadi ya Arda. Allah kahretsin bu işi ya.
Efe?
Niye tutuklandık oğlum biz? Aa burası açık. Hadi gel gidelim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Dur. Adaya bakalım ada ne yapıyor acaba? Adanın yanına gidelim şimdi. Adayı ararlar şimdi. Paranız çalındı diye. Ada da şimdi deliri. Aa ada burada. Aa ada ne yapıyorsun ya?
Efe abi siz ne yapıyorsunuz ya? Aa bir dakika telefonum çalıyor. Telefonumu hemen açmalıyım. Bir dakika. Alo. Efendim? Ne? Paralarım mı çalınmış? Ne? Nasıl paralarım çalınmış? Aman yarabbim. Aa! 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 Ne yapacağım ben şimdi?
Ada ne olmuş ya?
Efe abi paralarım çalınmış, paralarım. Ne yapacağım şimdi ya?
Ne? Aa.
Lan oğlum Ada ne yapıyorsun Allah Allah ya, kırmasana yerleri.
Efe abi paralarım ne olacak benim ya? Paralarım paralarım.
Ya seni kandırdık biz, kandırdık. Paralarım burada ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Biz çaldık paralarını ya. Değil mi Arda?
Al.
Al paralarını.
Al al.
Allah'ım Allah.
Lan.
O da.
Efe abi böyle şaka mı olur? Sizin yaptığınız şakaya başlarım şimdi ha.
Aa. Oo.
O, o da ne yapıyorsun, öleceğiz. Neyse Berke ailesi bugünlük videomuz bu kadar. Sağ soldan çıkabilirsiniz. Ortadan kabul etmeyi. Sağ soldan çıkabilirsiniz. Tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Ayağınıza görüşmek üzere ve bay bay.